Sel felaketi bir anda geldi. Sabah saatlerinde oldu bu olayımız. Sabah saatlerinde bir anda sel baskına uğradık ve canımızı zor kurtardık.
Burada müşterilerini tıraş ediyordun sen sanırım.
Evet efendim, zor kaçtık zaten. Andan kaçış yaptık, bu hale geldik efendim. 11 tane nüfusa bakıyordum. Buradan aldığım ekmekle. Allah devletimize, milletimize gene zarar vermesin komutanım. 11 kişi işte bu dolaplar değişecek komple. Hep ıslandılar. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Su bastı komple içi, dükkan içi her şey oldu yani. Kanalizasyon olmadığı için her taraf felaket içinde oldu yani. Karşı bir anda kaçtı. Yoksa burada boğulacaktık yani sonuçta. Durum zaten gördüğünüz gibi bu şekilde yani. Şurada taraftar falan.
Devam et, devam et.
Zaten oradan sonra koptu yani.